Allah Allah, hepsi bitmiş bunların ya. Hayır sana söylemiyorum Canancığım, sana söylemiyorum. O istediğim dosyayı buldun mu sen? Hayır o değil, o değil. Sadi Beylerin dosyası. Üçüncü ticarette olan. Heh, tamam buldun, tamam. Şimdi itiraz dilekçesinin fotoğrafını çek. Sadi Bey'in e, avukatına yolla kızım, tamam mı? Tamam canım. Hadi. Hoşça kal, görüşürüz. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Oğlum ne oldu? Bak beni sinirlendirme. En son ben öğreniyorum bir şey olduğu zaman ondan sonra da niye dellendin diyorsunuz.
Behramlar beni istemeye gelecek.
Nasıl istemek?
Annesi Diyarbakır'a hemen dönmek zorundaymış da vakitleri yokmuş. Müsait olduğum zaman gelmek istiyorlar.
Nasıl istemek? Yani böyle çiçek, çikolata falan öyle bir şey mi? <laughs>
Anne, gülmesene, ciddiyim.
Ben de çok ciddiyim. Ümit!
Hadi bakalım anlat, ne oldu? Dur ben söyleyeyim. Sen Behramlar beni istemeye gelecekler dedin. Annen de kızdı, köpürdü, kıyameti koparttı değil mi?
Hayır, öyle olmadı. Behramlar beni istemeye gelecekler dedim. Yüzüme baktı, güldü ve gitti.
Şaka mı sandı bu durumu?
Galiba.
Ay oğlum sen nasıl anlattın bunu?
Nazoş olduğu gibi anlattım işte. Ya şeyi bile söyledim hatta. Annesi Diyarbakır'a gidecekmiş dedim. Bizden müsait olduğumuz gün için haber bekliyorlar anne dedim. Güldü gitti. Ya niye ciddiye almıyorsun beni dedim. Oğlum ciddiye alınacak bir şey söyle kızım dedim.
Allah Allah. Hani kızsa köpürse anlayacağım da güldü diyorsun ya.
Ne diyeceğim ben? Ya Behram haber bekliyor benden.
Ben konuşurum.
Sana kızacak.
Aman kızsın hayatım. Biz annenle sürekli tartışırız, sonra barışırız. Merak etme, ben konuşurum, hallederiz. Sen kahve mi içiyorsun ya?
Hı, sana da alacaktım da al- alayım mı?
E ya çok kötü, içme sen de, sakın içme.
Tamam.
Canım,
Canım hoş geldin.
hoş bulduk. Bir yere mi gidiyorsun?
Oh. Yo neden?
Makyaj yapmışsın.
Ha. Arada öyle yapıyorum ya.
Yani az yapıyorsun ama çok güzel olmuş, çok iyi görünüyorsun.
Canım benim. Sen de çok güzel görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayrola mesai yok mu bugün?
Bugün idare izinliyim. Diyarbakır'dan teyzem geldi. Onunla vakit geçirmek istedim.
Ha, evet. Behram'ın annesi gelmiş Diyarbakır'dan.
Evet. Hmm. Güzideciğim, ben sana bir şey söyleyeceğim ama <laughs> kızarsın diye de biraz korkuyorum.
Söyleme o zaman.
Ay, bir kere de işimi kolaylaştır ya, ne olur.
Behram'ın annesi Diyarbakır'dan oylumu istemek için geliyor değil mi?
Heh, evet. İşte biz de e, hayırlı bir iş için kapınızı çalmak istiyoruz.
Nazan biz bunu kaç kere konuştuk seninle. Tamam anlıyorum gençler birbirlerinden hoşlanıyorlar. Çıksınlar kessinler. Ama evlilik ne ya?
Hayatım, biz de hemen evlensinler demiyoruz zaten.
Oylum üniversite okuyacak.
Biliyorum Güzide, biliyorum. Bak sana açıkça bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Ee, Behram yüzük takmak istiyor.
Sebep? Acelesi ne?
Tolga'dan dolayı. Yani e, Oylum'la bir mazileri vardı ya.
Ee,
İşte kıskanıyor onu. <laughs> Rakip olarak görüyor. Ve bir an önce yüzük takmak istiyor. Yani bunda ne sakınca olabilir ki?
kıskanıyor. Yüzük takmak istiyor. Tabii bunun bir sakıncası yok.
Tamam. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımızı isteyelim, yüzükleri takalım. Bak sana söz veriyorum. Oylum üniversiteyi okuyacak. Ben kefilim ya.
Hayatımın üç kadından ikisi burada. Tamam.
Ee, laflara bakar mısın Allah aşkına?
<laughs> Annem, bunları almayı unutmuşsun.
Bu ne oğlum?
Bebek dergileri. Bir torunun olacağını unutma hoca hanım.
Oğlum, torunum aklımdan çıkar mı hiç? Nasıl çıkar? Ya Nazo, bu, bu haylazın baba olacağına inanıyor musun sen? Ha? Daha kendisi yavru.
Keyifler yerinde.
Evet.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Olanlar oldu. Güzide Hanım buyursunlar dedi.
Allah aşkına. Ne, ne Güzide annem ne dedi peki? Yani nasıl dedi? Böyle yarım az mı dedi yoksa?
Yok canım, buyursunlar gelsinler dedi.
Güzide Hanım'a sen ne zamandan beri Güzide anne diyorsun?
Görüyor musun? Ne oldu, sen kıskandın mı? <laughs> Annem benim. Ölür mü sana? Ben öyle şey ya. Güzide anne diye şey diye dedim. Hani gıyabında diye dedim ya, ondan ağzım alışsın diye yani. Kızdın mı?
Bak şimdi niye kızayım oğlum? Aferin sana. Sen ona anne diyeceksin ki oğlum da bana anne desin.
Öyle. Öyle. Oğlum çok sevmiş bu arada seni.
Hmm.
Vallahi bak çok candan bir annem var dedi. Ben de mutlu oldum ya.
<laughs> Sağ olsun. Duygularımız karşılıklı.
Hakim Hanım, akşama kaç kişi geleceklermiş ona göre börek yapalım.
Hı. Ya çok e, kalabalık değiller aslında. Yani Behram var, Nazo var, işte annesi var Mualla Hanım. Bir de yengeyle amca varmış. Bu kadar.
Ee, bu yufka böreği çok o zaman.
Ne olsun, difrize koyarız. Olsun, bir şey olmaz. Ne oldu, niye gülüyorsun?
Hazırlıklara çok özen gösteriyorsunuz, ona şaşırdım.
E biz bütün konuklarımız için özen göstermiyor muyuz? Zeyno aşk olsun ya.
Doğru.
Tamam, Mualla Hanım çok kıymetli biri de ama arada Nazo da var. Yani onlara karşı mahcup mu olalım?
Ümit abi ne zaman gelir Hakim Hanım ya? Şimdi var ya bir sürü.
Gelmez.
Neden?
Ee, arkadaşıyla bir işi varmış onun. O yüzden gelemez şimdi. Hadi şunu bak, hiç karıştırmamışsın Zeyno. Hadi uçlarını şey yapacağım çünkü.
Hemen yapıyorum.
Hadi.
Hemen yapıyorum Hakim Hanım.
Oli.
Evet.
Müsait misin?
Gel. Gel hatta gel ve sen söyle. Şu elbiseyle hangi ayakkabı?
Ha, beyaz elbiseyi mi giyeceksin?
Evet.
Siyah tabii bu.
Şaşırtmadın yine. Tamam tamam.
Oli, ben sana bir şey soracağım.
Hı.
Ama bana dürüst olmanı istiyorum, tamam mı?
Germe beni Ozan.
Ha,
Ozi.
sen Tolga'yı unuttun mu?
Ne saçma bir soru ya bu. Ne Tolga'ymış ya. Aşağıda oturdun geldin bunu mu sorayım dedin. Ya beni istemeye geliyorlar, sen farkında mısın? Aklına bu soru mu geldi?
Kızım sa- sakin ol. Ben Behram'ı sevdiğinden emin olmak istiyorum sadece. Bir hata yapmanı istemiyorum, o kadar. Oylum, canım bak. İçinde en ufak bir şüphe varsa, bak en ufak bir şüphe varsa hemen arayıp vazgeçtik, gelmeyin.
Ozan, ben Behram'ı seviyorum. Behram'ı seviyorum. Kabul edin ya artık şunu. Sormayın bana bunu.
Oli bak, Tolga'ya inat olsun diye yapıyorsan çok pişman olursun. Yapma.
Ben çok hata yaptım Ozan. Biliyorsun. Benim yıllarım ziyan oldu. Tabii ki ders çıkarttım yani. Hata yapmayacağım artık. Hele Tolga için hiç yapmayacağım. Kapat şu konuyu. Sorma bana bir daha.
Evet.
Saçlarım böyle hiç içime sinmedi Mualla. Toplayayım mı sence?
Aa, niye güzel bence değil mi Nazo?
Evet evet böyle çok güzel oldun sen.
Hepimiz de topuzlu olmayalım.
Amcacığım çok iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ediyorum. De Mualla, çiçekle çikolata nerede?
Behram onları aşağıya indirtti.
Ha, tamam.
Evet. E hazırsak çıkalım mı?
Behram gelsin çıkalım, biz hazırız.
Ne yaptınız?
Ha.
İşte iyi insan lafının üstüne.
Amcacığım.
Yeğenim benim. Aslan gibisin maşallah.
Ya amcam ne olur kusura bakmayın, seni de karşılamaya gelemedim.
Sırım sırım. Olur mu ya, işinin gücünün arasında araba gönderdin ya, yeter.
Eyvallah. Yengem hoş geldin.
Ay, ay benim yakışıklı oğlum.
Canım.
Sen şimdi büyüdün de biz sana kız istemeye mi gidiyoruz?
Vallahi öyle oldu.
E hadi çıkalım, hadi hadi.
Çok yakışıklı olmuşsun.
Maşallah, nazar değmesin.
Allah aşkına.
Maşallah, hadi hadi.
Bir şeyimiz eksik değil değil mi?
Yok yok hadi ben bohçayı aldım
Tamamız. Tamam.
Hadi hadi
hadi şimdi.
Hadi.
çıkalım.
Evet.
Hadi bismillah.
Buyurun hadi.
Ay
Hadi hadi Nazan hadi
Çok heyecanlı.
çok heyecanlı.
hepsini aldım.
Hadi.
Hadi bakalım
Aç.
Hadi bakalım gecikmedik de
bismillahirrahmanirrahim.
Geç tuttum ben kapıyı geç.
tamam.
Geç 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 kaparım ben.
Ben de gecikmeden
Geç
Allah aşkına Allah aşkına
seyrediyorum, yürü.
geç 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 geç.
Allah aşkına amca bak Allah aşkına hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Yüzükleri aldın mı?
Ben de bileklik de ben de oylumun bilekliği tamam.
Tamam.
Behram, çiçekle çikolatalar arabada.
Arabada amcam arabada hadi.
Allah tamamını erdirsin.
Hayırdır Necati? Behramlar nereye gidiyor böyle cümbür cemaat?
Kız istemeye gidiyorlar Tarık Bey. Behram Bey evleniyor da.
Öyle mi? Kiminle?
Vallahi tam olarak ben de bilemiyorum. Kızın ismi Oylum'muş. Annesi de eski bir hakimmiş.
Anne.
Ha canım.
Kravatım eğrim biraz.
Hayır, oturmamış, dur.
Sık sık.
Çok mu sıktım?
Yo iyi böyle.
Tamam.
Ya dayım bunu çok güzel bağlıyordu ya. Tam da gidecek zamanı buldum.
Tamam.
Ali çok güzel olmuşsun.
Sen daha güzel olmuşsun. Dayım açmıyor.
Ee, dayı?
O, o, Oli, da, dayıcım.
Ya neredesin? Beni istemeye gelecekler diye arıyorum, açmıyorsun, mesaj atıyorum, dönmüyorsun. Neredesin?
Yaz, yazmamış mıyım? Ş- e, hay Allah'ım, ben yazdım sanıyorum dayıcım ya. E, Oli bak, e, ben, ben şimdi Muğla'dayım dayıcım. Seni daha sonra arayayım olur mu? Şimdi Metin'i tuvalete götürmem gerek.
Metin? Peki tamam.
Tamam, konuşuruz sonra.
Hadi bakalım.
Hadi anacığım gel.
Ay benim centilmen oğlum, teşekkür ederim.
Tamam. Şeyi, bana çikolatayı versene.
Bir şey unutmayın. Verdim,
Çikolatayı.
Yüzükler, yüzükler, yüzükleri
Bende teyze, bende.
unutmayın.
Hadi bakalım.
Ev burası mı? Bura bura amcam. Hadi. hadi Hadi,
Güzelmiş, güzel.
Hadi, hadi çok heyecanlı.
Metin kim ya?
Ya bir şey diyeceğim sana. Bu dayım sevgili falan yapmış olmasın? Onun için gitmiş olmasın? Anneme de yalan söyledi. Hasta bakıyorum falan diye.
Annem. Annem de bunu yedi mi?
Ya işte ben de onu anlamıyorum. Annem bunu asla yemez. Asıl hikaye ne?
Öğreniriz tamam. Dur şimdi sinirlenmesin sonra. Saat kaç oldu? Hah Ozan kapıyı aç.
Ha ben mi açayım?
Tabii ben mi açacağım? Hadi aç.
tamam. Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oylumcuğum.
İyi akşamlar Güzide teyze.
İyi akşamlar.
Tanıştırayım. Sururi abi rahmetli eşimin kardeşi.
Çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
Behram'ın amcası. Yengemiz Sultan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, memnun oldum.
Alayım mı?
Aferin.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun lütfen ayakta kalmayın. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Teyzeciğim sen böyle geç.
Teşekkürler, sağ olun. Ben şuradan geçeyim.
Oylum. Ya Hakim Hanım sonunda gelsinler dedi ya. O kadar rahatladım ki.
Sen mi ben mi Zeynep? Ya Behram'ı ayrı, annemi ayrı idare et. Yemin ederim öldüm gerginlikten.
Şimdi nasılsın, ne hissediyorsun?
Bilmiyorum. Yani beni istemeye geldiler. Evleniyorum ya ben. Ama mutlu muyum? Mutsuz muyum? Heyecanlı mıyım? Bilmiyorum. Kahveler hazır mı?
Hazır. Diyarbakır'dan ne zaman geldiniz?
Birkaç gün oluyor. Hoca hanım hayırlı bir iş var deyince uçağa binip hemen geldik.
Yolculuk nasıl geçti?
Çok şükür.
Güzel.
Ne haber Behram?
Eyvallah uzun, sen nasılsın?
İyidir.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun. Maşallah gelininiz de pek güzel. Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Amin. Canım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim yavrum.
Tuz var mı bunun için?
Yok.
Peki.
Efendim, sözü uzatmanın bir anlamı yok. Sebebi ziyaretimiz belli. Çocuklar birbirlerini tanımış, sevmişler. Hayatlarını birleştirmek istemişler. Biz büyüklere de düşen onların bu duygularına, bu isteğine kulak verip icap edeni yapmak. Güzide Hanımcığım, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Oylum'u, oğlumuz Behram'a istiyoruz.
<laughs> Mualla Hanımcığım, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Fakat ben sizin bu haylaz, bu söz dinlemez Behram'ınıza <laughs> kerelerce söyledim. Niyeyse ya anlamadı ya da anlamak istemedi. Bir kez de sizin yüzünüze söyleyeyim dedim. Kusura bakmayın buraya kadar sizi yordum ama ben bu evliliğe karşıyım.
Çünkü benim kızım üniversite okumadı. Yani şimdi üniversite okuyacak, mesleğini eline alacak, ayakları üzerinde duracak. Bütün bunlar olduktan sonra hala Behram'la birlikteyse o zaman belki bir düşünebilir.
Güzideciğim,
Sözün kısası Mualla Hanımcığım, şimdi kahvelerimizi içelim, sohbetimize devam edelim. Olur mu?
ne yapıyorsun hayatım sen?
Kalkın gidiyoruz.
Anne.
Behram hadi. Sururi abi. Yenge hadi. Nazan gidiyoruz. Hadi.
Ya anneciğim, anneciğim.
Teyze bir, bir dakika durur musun?
Hiç değilse acı bir kahve ikram ettiğiniz için teşekkür ederim Güzide Hanım. Hamile kızınıza gönlünüze göre bir kısmet bulursunuz inşallah.